Güven Grup takipçileri, yine yeni bir ürünün tanıtımını yapacağız. Bu ürün Sunix MDL01 FM modülatör, Bluetooth özelliği olan, yani telefonunuzu araçtaki ses sistemine bağlayıp görüşme yapabilmenize imkan sağlayan ve telefonunuzdaki müzikleri, MP3'leri, MP4'leri araç ses sisteminde dinlemenizi sağlayan bir ürün. Ürün kutusunu incelediğimizde kırmızı, mavi ve siyah renk elimizde var. Usb flash bellek takılıyor. Hafıza kartı takılabiliyor. Müzik girişi var. Müzik player oynatma ileri geri var. Ve telefonla görüşme desteği var arkadaşlar. Ürün 2 amper şarj çıkışı mevcut bu ürünün. Ürün içerisinde bir adet Aux kablosu kısa çıkıyor. Bir adet Sunix garanti belgesi. Her zamanki gibi Sunix ürünlerinde olduğu gibi yine garanti belgesi çıkıyor. Kitapçığında ne yazıyor bakalım. MDL01 özelliklerini anlatıyor. MDL01 üzerinde FM telsiz verici mevcuttur. Verdiği frekansta 87 ile 108 aralığında toplam 206 frekansta bulunmaktadır. Kanalı bulunmaktadır. LCD ekranda frekans, şarkı sözleri, Eco modu görüntüleme özelliği var. Otomatik olarak çalma fonksiyonu 2 volt ile 24 volt arasında sigara çakmak yuvasına takıyoruz. Bütün cihazımızdan, bağlı olan cihazımızdan Mp3, MP4 ve DVD artık ne varsa oynatabiliyoruz sesini. Uzaktan kumandası mevcut. Frekans seçimlerinde Eco modu, şarkı seçimi yapmaktadır. Usb diskini ve MMC kartı takılıyor. Bu içerisindeki flash bellekteki Mp3 dosyalarını şarkı ses frekansını hafızaya alabiliyor. Kolay kullanım, 12-24 Watt destekliyor arkadaşlar. <clears throat> Ürün şu şekilde 150 derece oynatabiliyoruz. Bunu araç çakmağına taktığımız zaman şurada bir Aux girişi var. Telefonumuzdaki müzikleri direkt kabloyla aktarabiliriz. Şurada bir hafıza kartı girişi var. Sunix MDL01 12-24 volt, Usb output çıkışı 5 volt 2 amper. İki tane Usb portu var. Birinde Mp3 çalıyor, birinde Usb cihazımız şarj ediyor. Şurada bir dijital göstergesi olması gerekiyor herhalde. Evet, şurada bir dijital göstergesi var. Şurada telefonla görüşmek için açıp kapatma butonu, ileri geri ve mod butonu. Şöyle bir Kumanda var arkadaşlar. Numara tuşlayıp telefon açıp kapatma özelliği var. Kanal değiştirme, frekans değiştirme, eko modları var. İçerisinde pili mevcut mu bakalım. Evet, pili de içerisinde mevcut arkadaşlar. Evet. Çok şık bir kumandası var. Küçük, hafif. <clears throat> 11 gramında. Ürün kendisi de 32 gram arkadaşlar. 31 gram. Ürün elimizde mavi rengi ve bir adet de siyah rengi mevcut arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bu ürünü bize tedarik eden Telefon Aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. <clears throat> Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi. Video hakkındaki sorularınız için lütfen aşağıda bulunan bölüme yorumlarınızı, sorularınızı yazın. <clears throat> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Desteğinizle inşallah. Abone sayımız arttıkça sizi daha yeni ürünlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.